Dördüncü haftaya giriş yapıyoruz. Sabahları çok daha rahat uyanmaya başladım diyebilirim. Akşam geç yatsam bile sabah yedide ayaktayım. Yağ oranım düştüğü için uyandığımda aç karnına aynaya bakmak daha çok hoşuma gitmeye başladı. Havalar artık soğudu ve zaman kazanmak için genelde evdeki bisikleti kullanıyorum. Ama bazen yürüyüş ve koşu bandıyla bu antrenmanı değiştirmeye çalışıyorum. <sighs> Hepinize günaydın. Evet, dördüncü haftaya hoş geldiniz. Gelin içeriye. Evet Faruk, geçen videolarda bahsetmiştik. Yemeklerden bahsettik, antrenmanlardan bahsettik ama en önemli konulardan bir tanesi supplementler. Gelen yorumlardan bazı sorulara cevaplar vereceğim. Hem de bugün size supplementleri anlatacağım. Sabahları kalkıyorum. Tabii ki kardiyo yapıyorum. Size her videoda bundan bahsediyorum. Kardiyodan önce bir bardak Churchill, eğer boğazımdan geçerse her sabah diye yalan olmasın. Bir bardak kahve ve yanına şu elma aromalı L-karnitinden içiyorum ve birazcık nabzım artıyor, uyanmaya başlıyorum. Çünkü gerçekten hani tabiri caizse afyon patlamadan bisikletin üzerine binmek ya da sahile yürümek kolay olmuyor. Sonra güzel böyle bir saat bir kardiyo yaptıktan sonra hemen kahvaltıya geliyorum. Geçen videoda bahsetmiştim. Ee, benim için bu süreçte en en zor şey kalorileri hesaplamak, gramajları hesaplamak ve yemekleri yapmaktı. Ee, leziz diyetle bu işi çözdük. Hatta sizlerle linki paylaşırım. Balaban Pack diye iki tane menü yaptık. Bir zayıflama menüsü, bir de antrenmanları sert geçen insanlar için kas kazanma menüsü. Onları sizlerle paylaşırım. Gerçekten leziz diyeti ben çok severek yiyorum. Ve e, kalorileri sormuşsunuz. Geçen videoda size aslında gramajları anlatmıştım, makro, mikroları. Şöyle söyleyeyim. üç bin kaloriye yakın kalori alıyorum. iki bin dokuz yüz kalori. Tamam mı? Bunların işte dört öğünü size anlatmıştım. Bazen diyor ki insanlar işte supplementler zararlı mı? Sonra bu kadar hap almak neden falan. Ya bir şey söyleyeyim mi size? Tabii ki böbreğime, karaciğerime kan tahlilleri yaptırıyorum. Bakıyorum yani bir sıkıntı var mı diye. Ee, bu insanların bunu düşünmesi çok normal ama o kadar zararlı şeyler var ki hayatta. <laughs> Yani o kadar zararlı şeyler var ki bu aldığım şeylerin bana zararlı olduğunu hani hiç düşünmüyorum gerçekten. Ve şehirde yaşıyorsak e, size rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki Hiçbir şey kullanmıyorsanız mutlaka bir multivitamin ve omega üç kesin kullanın. Çünkü şu hava kirliliğinde, streste, bu besin kaynaklarından gerçekten bunları alamıyorum. Yani bir köyde yaşıyor olsaydınız ya da bir dere kenarında, bir ormanın içinde belki hiçbir supplemente ihtiyacınız yok derdim. Ama eğer şehrin göbeğinde oturuyorsanız kesinlikle multivitamin, özellikle kış aylarında ve omega üç kesin alın. Ee, Protein Ocean gerçekten bütün supplementleri bize sunuyor. O yüzden başka bir markayla çalışmama gerek kalmıyor. Ester C alıyorum. Bu beş yüz miligramlık. Ben günde bin almaya çalışıyorum. Yani bunlar iki tane. Multivitamin alıyorum. Ee, omega üç mutlaka alıyorum. Bunu genelde akşamları alıyorum. Her gün alıyorum bunu. Antrenman yapmadığım günlerde alıyorum. Bu arada diğerlerinde. Bu antrenmanla ilgili bir supplement değil bunlar yani. Bunlar günlük supplementlerim. Ee, Milk Thistle alıyorum. Bu da karaciğer koruyucu olduğu için gerçekten de bunun yararına inanıyorum. Yıllardır da alırım zaten supplement kullandığım zaman. on, on beş yıldır falan tiroid rahatsızlığım var. Ee, ilk başlar çok hızlı çalışıyordu. Daha sonra bir atom tedavisi gördüm. Ameliyat olmadım ve yavaş çalışmaya başladı. O yüzden tiroid hormonunu dışarıdan alıyorum. Bu zaten on beş yıllık bir süreç. Ve, e, doktora giderek de, e, devamlı kan tahlilleri yaparak T S H oranıma bakıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum çünkü bazı kişiler inanılmaz kilo veriyorlar. E, kas tutamıyor üzerlerinde. Onların tiroid hormonu yani orkestra şefi daha hızlı çalışıyor. Daha önceki supplement videolarında bunu söylemiştim. Bazı insanlarda tiroid hormonları çok yavaş çalışıyor. İstedikleri kadar kardiyo yapsınlar, diyet yapsınlar kilo veremiyorlar. O yüzden bütün bunların yanında aslında bir doktora gidip kan tahlili yapmanız, vücudunuzdaki vitaminleri, mineralleri ve tiroid hormonunu, başka hormonları görmeniz ara ara çok önemli. Bunu size tavsiye ediyorum. Şimdi, e, geçelim antrenman kısmına. Antrenmandan önce pre-workout alıyorum. Bunu zaten birçok videoda size gösterdim. Ofisimde, e, pre-workout'um var. Burada yok çünkü antrenmanlardan önce alıyorum onu. Ama antrenmanlardan sonra, e, şu üçlüyü karıştırıyorum. Başladığım süreçten beri de karıştırıyorum. Bunun güzelliği şu. Burada glutamin var, kreatin var ve B C A var. B C A karpuz aromalı. Yani şu an hayatımda herhalde ağzıma bir şey attığım zaman tat aldığım tek şey bu yani. Şu karpuzlu B C A. Onun dışında hani hafif şeker dokusu olan <laughs> hiçbir şey almıyorum. O yüzden, e, hoşuma gitmiyor değil yani bu karpuz aroması gerçekten. Glutamin ve kreatin de, e, aromasız olduğu için bu üçünü bir shaker'a koyuyorum. Yanımda götürüyorum. Antrenman sonrasında hemen içiyorum. E, akşam yatmadan önce Gerçekten böyle çok zor geçen günler oluyor. Kafam çok dolu oluyor. Sabah erken kalkmam gerekiyor falan. O zaman e, melatonin haplarım var yatağımın yanında. E, çok zararlı olduğunu düşünmüyorum. Her zaman almaya gerek yok. Yani uykunuz varsa her gün almanıza gerek yok. Ama yani gece üç saat yatakta döneceğinize hani bir tane melatonin hapı alıp e, uyumakta fayda olduğunu görüyorum. Bazı izleyenler diyecek ki adama bak ne kadar çok şey kullanıyor falan filan. Ama e, sigara içmiyorum, pro içmiyorum, alkol kullanmıyorum, hiçbir şey kullanmıyorum, şeker yemiyorum ve makro ve mikrolarımı sayarak yiyorum. Yani aslında baktığınız zaman gayet sağlıklıyım. Tabii ki bunları tolere edebilmem için antrenman yapmam, kardiyo yapmam ve hakkını vermem lazım. Eğer çok ciddi bir antrenman programınız yoksa e, ve bunlara ihtiyacınız yoksa sadece bazı vitaminleri, omega üçü alabilirsiniz. Ama diğerlerini gerçekten ciddi bir antrenman süreci, sürecindeyseniz siz de kullanmalısınız diyorum. Balaban on koduyla Protein Ocean'dan indirim alabilirsiniz. Bunu da unutmayalım değil mi Faruk?
Kesinlikle.
Aynen. Ekrana da yazmış olursun sen büyük ihtimalle. Ee, geçen gün Protein Ocean'ın çok güzel bir etkinliği vardı. Yani insanlarla buluşmak, onlara bir şeyler anlatmak, karşılığında o alkışları almak falan müthiş motive etti beni. Bir de zaten değişim sürecindeyim. O yüzden de insanlarla bir araya gelmek, sosyalleşmek çok güzel oldu. Çünkü sosyal bir hayatım şu an yok. Hakikaten bazen ya ben ne yapıyorum falan diyorum. Yani diyete başladığınız ilk birkaç hafta çok basit. Çünkü çok konsantresiniz ama e, dördüncü haftaya gelince böyle hakikaten ben ne yapıyorum ya? Hani bir mutsuzluk geliyor ama gidiyor. E tabii bu mutsuzluk geldiği zaman hemen tişörtümü çıkartıp aynaya bakıp ne kadar değiştiğimi görüyorum. Çünkü neden başladığımı hatırlamaya çalışıyorum. Hedeflerim var. Ve bu sürecin sonunda tabii ki bir yarışmacı gibi bir form tutmayacağım. Ben e, zaten bunu müsabaka olarak yapmıyorum. Ama kırk yaşında e, bir baba, bir iş adamı, bir girişimci, bir eski sporcu olarak da forma girmek istiyorum. O yüzden böyle demotive olduğum zamanlarda tekrardan geriye dönüp başladığım günkü motivasyonu ve düşünceleri bulmaya çalışıyorum. Çok uzattım ama supplement ve yemekle ilgili sorularınız vardı. Mutlaka bunları cevaplayacağım demiştim. Dördüncü haftada bunları cevapladım. Daha serimizin içinde çok fazla konu olacak ve insan olacak. Ee, Barış Okan Belavcıklı'yla konuştum. Onun cimine gidip onu ziyaret edeceğim. Göktuğ'yla mutlaka bir antrenman yapacağım. Faruk dedi ki ya hocam hep göğüs antrenmanı yaptık falan. Doğru, baktım geriye hep göğüs antrenmanı var. Ee, o yüzden farklı bölgeleri nasıl çalıştırıyorum, antrenmanları farklı farklı insanlarla deneyimleyeceğim. Ama bugün vlogun içinde çok önemli ve çok sevdiğim sürpriz konuk var. Ben bunlara toparlayacağım, yemeklerimi alacağım, çantamı toparlayacağım ve Balaban'da antrenman yapacağız. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Hoşunuza gideceğine eminim. Kamp videosu zaten bombaydı. Bu seri beni çok heyecanlandırıyor. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Aşağı yazdığınız yorumlarda beni çok motive ediyor. O zaman Balaban'da görüşürüz.
Buğra abi daha demin kayıt dışındayken Ertan abinin bu süreci hakkında yorumlarda bulunuyordu.
Şimdi şöyle, normal bir body sporuyla ilgilenen arkadaş bu diyeti yapabilir. Hiçbir sorun yok.
Konuşuyordun şimdi, konuş şimdi hadi.
Aynen.
<laughs> Hadi konuş.
<laughs> Konuşurum, sabaha kadar da anlatırım. Bunu yapabilir ama şu anda bu adam iki tane şirketi idare ediyor minimumda. otuz beşin üstünde çalışanı var. Doğru mu?
Doğru.
otuz beşin üstünde çalışanı var.
Saldırın buna.
Ve <laughs> şöyle bir diyet yapmasını ben gayet gereksiz buluyorum. Yakın bir arkadaşı olarak.
Ya bak size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Burak Tekiş adı. Saldırın ona. Yorumlarda. Gerçekten bu diyete başlarken e, etrafındaki insanla konuştum. Özellikle eşimle ve tabii arkadaşlarımla. Dedim ki bak ben böyle bir sürece giriyorum. Sosyalleşemem. İşte gergin olabilirim falan gibi. Herkes ya tamam falan filan. Şimdi ben sosyalleşmiyorum. İşte işlerle ilgili e, biraz daha yavaş davranabiliyorum. Eş, eşim işte evde gergin olduğumu, mutsuz olduğumu söylüyor falan. Hani herkes bir destek olacağız moduna girdi ama e, şimdi yolda Faruk da şahidim bu arada. Gerçekten ben de kamerayı sana tutayım, sen de bir şeyler söyle. Yani ben zaten şu an mesela bugün karb yok. Gerçekten çok açım. Böyle kollarımda böyle içi boşmuş gibi falan hissediyorum ve birazdan antrenmana gireceğim. Zaten bununla savaşıyorum. Bununla savaşırken Sahra sanki ben böyle hani çok zorluyorsun be. Gereksiz zorluyorsun falan modunda. Burak'a geldi, yarım saattir konuşuyor. Diyor ki işte ya ne gerek var, ne gerek var, ne gerek var, ne gerek var. Yani kendimle mi savaşıyorum, etrafımda mı savaşıyorum? O yüzden e, belki bu sporu yapan profesyonel müsabık kişilerin şöyle bir avantajı var. Etrafında kendileri gibi insanlar olduğu için belki biraz daha kabul edilebilir bir durum oluyor. Ama benim etrafımdaki insanlar benim sosyalleşmemi, benim daha çok çalışmamı, benim daha çok gülmemi ve onlarla iletişim halinde olmamı istedikleri için beni zorluyorlar. Gerçekten zorluyorlar. Buyurun Burak Bey, buyurun, buyurun, buyurun.
Hayır, hayır. <laughs> Kesinlikle öyle değil.
Ha nasıl?
Şöyle, çok fazla insana dokunuyorsun sen gün içinde.
Hı hı.
Çok fazla kişiyle iletişime geçiyorsun ve yorgun olman senin yapabileceklerin yüzde yüzken yüzde altmışta tutuyor. Bu benim fikrim. Ve ben bunu tek başıma böyle gece yatıp düşündüğüm bir fikir değil. Bu seni tanı seni tanıyanlardan da gelen feedbacklerin sonucu bu.
Beni gördüğün zaman. Evet.
Bu benim gördüğüm.
Beni tanıyanların hepsi diyetten çıkmamı istiyor. Faruk'cum sen bana kamerayı ver. Ver, ver bana kamerayı.
Biraz zor olacak bu.
Tamam. Deminden beri ofistesin.
Yani ben hem bodycilerin içinde olan biri olarak hem de biraz business'ın içinde de olan biri olarak.
Şahidimsin.
Yani tek benim Buğra abiye söylemek istediğim şey şu. Yani şimdi bir çocuk babası olarak okulda veli toplantısına gittiğinde şöyle gözüken başka bir baba olacak mı?
Vay kardeşim benim be. <laughs> İşte sen var ya adamsın.
Yani bunun,
Damarına girdin ama.
İşte
bunun için on gün pilav yenmesi ne olacak?
Şöyle, yine hobi olarak yemesin.
Zaten hobi olarak yemiyor şu an.
Profesyonel olarak, <laughs> zaten profesyonel olarak da yemesin, hiç sorun değil.
Evet.
Ama zamanlama bence bir tık <laughs> hatalı. Hiç sorun yok.
Hatalı.
Devam edebilir. Zaten carb cycle'ına on gün mü kaldı?
on gün kaldı, sonra rahatlıyoruz.
Tamam, benim için sorun yok.
Bak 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 kamera ne diyor.
Çok
Faruk, sana sadece şunu söylüyorum.
Buyurun hocam.
Gerçekten mental anlamda kendim değil ama etrafım tarafından zorlandığımı gördün mü?
Kesinlikle gördüm.
Teşekkür ederim dostum. Hadi gidelim.
İyi misiniz hocam?
İyi.
Geçmiş olsun.
Ellerine sağlık, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? E, antrenmandan önce foam roller'la eğer ısınırsanız özellikle üst ekstremiteye, arka tarafa, işte foam roller'da torakal ekstansiyonlar iyi gelebilir.
Tamam. Şu an böyle
Biraz da skapular mobilizasyon çalışırsanız onlar süper olur.
okey. Okey.
Sonrasında zaten üst ekstremite omuz çalışacaksınız.
Bunlar hepsini okey dedim ya, şimdi gidip kırklara kesin şimdi.
<laughs> Hocam.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Hocam yaptıklarımız e, foam roller'la eğer ısınırsanız süper olur zaten.
Yok. O kadar iyi geldi ki.
Hı.
Ben anlatamam sana. Çok teşekkür ederim.
Süper. Rica ederim, ne demek?
Sadece uykum geldi. Şimdi pre-workout'tan bir...
Antrenmanı es geçip direkt post workout.
<laughs>
Ya şu an var ya. Her şey geçeceğim antrenman şu an.
Bunun üstüne çok iyi antrenman yapılır bu arada, bu recovery'nin üstüne.
Değil mi?
Evet evet. Yani performans verimi artar.
Tamam sana. Oh, gerçekten var ya, anlatan, sanki şu an parça almış gibi hissediyorum.
Çok güzel. Dikkat edin kendinize hocam.
Ellerine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Evet hocam, sabah arkadaşlara dedim ki çok büyük bir sürprizim var dedim. Sizden daha büyük bir sürpriz olamaz. Çünkü ben zor bir dönemden geçiyorum. Diyet, antrenman falan, biraz mental olarak yoruldum. Ama herkesin bir idolü vardır. Bazıları yazıyor işte Ertan abi idolümsün falan diye, ben onur duyuyorum. Benim de idol olarak gördüğüm, abi olarak gördüğüm, beni motive eden insan sizsiniz. O yüzden bugün burada olduğunuz için çok mutluyum.
Allah razı olsun.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız hocam.
Bana da gençlik aşısı veren sensin. Seni seyrettikçe gençliğimi hatırlıyorum.
Sağ olun hocam, eksik olmayın.
Ha.
Hazır sizi yakalamışken antrenmanla, diyetle ilgili birkaç soru sorarsam hem ben faydalanırım hem de e, sevgili takipçiler faydalanır.
Tamam. Tabii.
Çünkü bizim çok ortak takipçimiz var ve size ne zaman video yapsam arkadaşların çok hoşuna gidiyor. Beraber bir kamp videosu yapmıştık.
Biz de öyle yani.
Çadırın içinde sobamızı yakmıştık. E, şimdi antrenman döneminde hocam Karbı da biraz azalttım e, yağ yakmak için. Ve gerçekten üç haftada inanılmaz bir değişim yaptım. Yani bunu on iki hafta yapacağım. Aslında siz beni çok iyi anlayacak birisiniz. Neden? Çünkü hayatınızda hep böyle bir challenge arıyorsunuz.
Tabii.
Sizin aradığınız challenge'lar benden...
Kilo düşmeler, kilo almalar.
Ya sizinkiler çok daha büyük yani. Siz diyorsunuz ki oradan atlayayım, buradan çıkayım falan. Bizim challenge'lar diyet falan yani zorlanıyoruz dediğimiz sizin e, challenge'lardan çok daha...
En zor şey ama. Serotonin, dopamin, endorfin, feniletilamin hormonları hiç hepsi, hepsi down olmuş.
O, bu ara yok onlar bende. <laughs> bu, bu ara onlar bende mevcut değil hocam.
<laughs> Böyle bayat balık, bayat balık mı gibi bakıyor gözlerin demek lazım.
Sizi... Vallahi öyle. Sizi gör...
Demiyorum.
Ama sizi görünce çok mutlu oldum. Hakikaten bazen şey yapıyorum hocam, yani size onu sorayım ilk başta. Diyorum ki ya ben bunu yapıyorum ama neden başladım, niye böyle bir şey girdim? <clears throat> Siz de işte yükseklerden atladınız, suyun içinde kaldınız, tonlarca ağırlık kaldırdınız yirmi dört saatte falan. Böyle acayip şeylere girdiniz. Hiç böyle kendinize şey dediğiniz oldu mu hocam? Ya benim burada ne işim var, ne yapıyorum falan dediğiniz oldu mu?
Tabii, tabii oluyor. Bazen mesela senin yaptığın gibi ipin ucunu kaçırınca Mersin'den hani anlattım ya, Kıbrıs'a yüzerken böyle otuz sekiz saatte tüp değiştiriyorum, öteki tüp yap, gidiyorum üç saat o bitiyor. Suyun altında tüpü değiştiriyorum, yemek yiyorum, su içiyorum falan. Ağzımı açınca tuzlu sular giriyor, oh kusuyorum falan. Kusa kusa giderken bir yere geldik. Lan Namık kaç yaşına geldin? Senin ne işin var Akdeniz'in ortasında?
Değil mi?
Gece karanlık burada, hiçbir şey yok. Yüzüyorsun diye. Ama tabii satlar, emniyet tedbirleri, yani bir şey yaparken çok güzel plan yapman lazım ki o planına göre gidersen çuvallamazsın.
Evet.
Plansız işler yok olmaya mahkum olan işlerdir.
Evet hocam. Bir sorum daha var. Çok e, teknik anlamda bunu merak ediyorum. Hocam ben bildiğiniz gibi sporcuyum aslında. Dövüş sporlarına geliyorum. O yüzden hayatım boyunca estağfurullah.
Hem de en iyisinden.
Hem böyle şeyim yani hocam. Hep fonksiyon idman yaptım. Halter kaldırdım. Kendi sporumu icra ettim. Hatta sizin bir lafınız var. Onu ben not ettim. Bana soranlara e, Namık Hoca'dan öğrendim diyorum. yüzde yetmiş beş kendi sporumu icra ettim. İşte yüzde yirmi yirmi beş arasında ağırlık idmanlarını. O dengeyi bozmuyorum ki hani e, dövüş idmanları geri kalmasın diye.
Tabii. Tabii.
Ama
Pimpon oynasan bile kuvvete ihtiyacın var.
evet ama hep var. Fakat bu dönem benim için öyle bir dönem değil hocam. Her şeyi kenara bıraktım. Dövüş idmanları, kickbox, jiu-jitsu, her şeyi ve sadece on iki hafta bölgesel idman var.
<laughs> Ayakta kalmaya çalıştın.
Sadece ayakta kalmaya çalışıyorum hocam.
<laughs>
on iki hafta boyunca sadece bölgesel bir bodybuilder ya da fitnessçı diyeyim, bodybuilder biraz iddialı gibi sadece ağırlık ve kardiyo yapıyorum.
Evet. Çok güzel.
Bu tarz çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Yani kardiyovasküler kapasite ile kasın hipertrofi arasında öyle bir ilişki var ki yani biri diğerini geçerse sorun oluyor gibi ve bu dengeyi bulmak ve görüntüyü en maksimize etmek çok zor.
Evet. Şimdi bir kere kardiyovasküler yani aerobik egzersizlerle anaerobik kuvvet egzersizlerini aynı antrenman içinde yapmamak lazım.
Değil mi?
Mecbur kalan birisi, gençlere anlatıyorum. O zaman yapacaksa ağırlığı önce yapması lazım, dayanıklılığı sonra yapması lazım. Eğer başta aerobik antrenmanları yaparsanız glikojen depolarını, kas glikojen depolarını tüketiyorsunuz.
Evet.
Çünkü vücudumuzda kasın içinde mitokondriyon denen Enerji santralleri var. Biz bunların hep dolu olmasını isteriz. Bunlar boşaldığı zaman performans da boşa, bozulmaya başlayacaktır. Ve bu antrenmanları ayırmamızdan sebep enzimleri değişik.
Evet.
İki, kuvvet enzimleri değişik, dayanıklılık enzimleri değişik. Bunu yaparken de enerji depolarını, bu mitokondriyaları nasıl dolduracağız?
Evet.
Bunu doldurmak için, hani dinç, enerjik hissetmek için baktın çabuk kilo vermek istiyorsan o zaman nişastalı karbonhidratları azaltmak lazım. Lifli karbonhidrat var, nişastalı karbonhidrat var, iki tane.
Evet. Pilav, makarna.
Lifliler biliyorsun, sahana, pırasa, lahana, ıspanak falan.
Evet.
Hatta domates bile şimdi şeyin içinde, nişastaların içine koydular.
Evet.
Domates, hayrettir.
İçinde biraz şeker var çünkü onun.
Tabii. Kilo verme evresinde derler ki bunu azalt. Bir tabağı böyle yuvarlak alalım böyle.
Hı hı.
E, tabağı dörde bölüyoruz. Bir tarafını dörtte birini beyaz et dolduruyor. Bu tarafına çoban salata, içinde maydanozu, lahanası, dereotu falan, soğan hepsi var burada, domatesi, salatalığı.
Aynen. Yeşillik. Evet.
Bu zaten karnı tok tok tutar.
Evet.
Bu tarafını aldık yağ. İşte burada yağı minimalize ediyoruz. Ama yağ vücut içinde lazım. Birçok enerji yapımı falan için. Kolesterol, aslında kolesterol bile lazım.
Badem ezmesi yiyorum hocam şekersiz. Değil mi?
Ee,
Yine kötü zannediyoruz ama değil aslında.
tabii değil. D vitamini sentezinde, hormon yapımında çok lazım olan şeyler kolesterol bile yani.
Evet.
Belli derecede.
Yağ, yağ hocam badem ezmesinden alıyorum ben.
Yağı azalttık. Hani badem ezmesi kullanabilirsin. Ceviz şey de yapabilirsin.
Evet, evet.
Ee, çok az sızma yağı, çok az salatanın içine gezdirirsin. Buradan oraya aldın. Ne oldu şimdi? Nişastalı var koyuyorduk ya tabağın öbür dörtte birine.
Hı hı.
Patates, yağda kızarmış filan kaldırıyoruz. Pilav bembeyaz ve yağda, tereyağda yapılmış.
Evet.
At, makarna.
Ağzım sulandı hocam. <laughs> Yapmayın hocam.
<laughs> Onun için yapıyorum. Makarna yağda böyle güzel harika soslu moslu falan veya peynirli karaşar.
Hı.
At onu, tamam mı? Nişastaları atıyorsun, lifli orada.
Yulaf koy yerine.
Tamam. O da bir sabahleyin çok güzel.
Evet.
İçine biraz hafif kayısı, kara üzüm falan. Antrenmana başlarken de içinde karbonhidrat ve protein olan bir sporcu içeceği ortasında da olabilir ama sonunda boşaldı ya. Şimdi bir süngeri bak. En güzel misal veriyorum genç sporculara. Bir süngeri suya soktun çıkardın ne oldu?
Evet.
Ağırlaştı değil mi?
Ağırlaştı.
Onu sıktın ne oldu? Bütün su gitti.
Boşaldı.
Antrenmanı yaptın, sünger sıkıldı.
Aynen öyle.
Şimdi ne kadar çabuk onun içine suyu, o dediğimiz suyu, yani ne o? Karbonhidratla proteini doldurursan o kadar çabuk dolar ve ikinci antrenman ve yaşam için sana yaşam enerjisi verir.
Evet. Evet.
Ama bu sıkılmış, bitmiş, boş duruyor. Sen gidiyorsun bir de ikinci antrenmanı yapıyorsun.
Evet, evet.
O zaman apoptosis denen vücut yağlarından ve kaslarından kullanma başlıyor.
Vücut kaslarını kullandığı zaman ki maratoncular ilk başta tat, sonunda da tat. Su, devamlı yolda su içiriyorsun ya onu.
Evet, evet.
Sonunda da tart. Bakarsın kastan çok kaybetmişlerdir.
Evet.
Üç hafta dinlendikten sonra bir maratoncu hiçbir şey yapmadan dinlendikten sonra biz onlara başlarız karbonhidrat yüklemeye, protein yüklemeye ve ağırlık çalıştırırız.
Evet.
Kaslarını kaybetti ya.
Evet.
Unutma, bütün aerobik egzersizler sporcuların kaslarından çalar. Bu yüzden e, yaparken, hani sana bir gün söylemiştim.
Evet.
Sporcular diyet yaparken, aç kalırken beş şey kaybederler. Su kaybederler, yağ kaybederler, karbonhidrat kaybederler ki beynin yüzde ellisinden fazlası karbonhidratla beslenir beyin.
Onu şu an anlıyorum hocam.
Protein.
Çalışmıyor çünkü bu aralar.
Tabii oysa beyin Ramazan'da oruç tutarız, hemen ilk gün baş ağrısı başlar.
Tabii tabii.
Sonra protein, kas proteini. Gider kaslar gitmeye başlar. Proteini kaybedersin. Dört, beş, hayatını kaybedersin. Çok zorlu bir şeyin içine girdin. Çok yağ kaybettin. Ee, Allah'a şükür kaslar güzel gidiyor gördüğüm kadarıyla. Bunu biraz yumuşat sonra.
Değil mi?
Sonra hep dalgalıdır ya yaşamımız.
Evet, evet.
Bir çıkar bir iner ya. Burada da böyle bir yükselt çık, ondan sonra yavaş yavaş tekrar iner. Yılın her zamanı aynı formda kalamazsınız. Bir insan en yüksek forma senede iki kere girmesi lazım der Matveyev kanununa göre.
Evet.
Dolayısıyla ne yapmış Almanlar bunu?
Dalga.
Birinci Vorbereitung periyodu, Wettkampf periyod, birinci müsabaka, Übergang periyod, geçiş periyodu. İkinci hazırlık periyodu, Vorbereitung periyodu. İkinci Wettkampf, müsabaka periyodu.
Planlıyorlar her şeyi yani.
Ondan sonra ikinci geçiş periyodu, Übergang periyod diyorum.
Zaten bir peak dönemi var.
Ya burada bravo.
Dövüş sporlarında da peak yapmadan yapmak lazım.
Burada şimdi ikinciyi en yukarıda ana müsabaka devresinde yakalayabiliyorsan inip ikincide volümünü arttırıcı, azaltacaksın ama intensitesini yüksek tutacaksın antrenmanın gibi çok geniş kavramlar var.
Bir daha. Yüksek tutacaksın. Müthiş bilgiler. Evet.
İleriki videolarımızda bunları anlatırız.
Beden çok acayip bir şey hocam gerçekten. Hocam şu an daha üç hafta bitti. Birazdan da antrenman yapacağım. Sizle görüştüğümüz tarihe göre çok fark var. Gösterdim size zaten karnımı falan.
Evet.
İnşallah bir üç beş hafta sonra bir daha size fotoğraf atacağım. Hocam olarak bir test eder, bana yorum yaparsınız.
Tamam.
O da beni motive eder.
Seve seve. Seve seve.
Ama bu on iki haftanın sonunda Ocak ayında kırk yaşımı dolduruyorum, kırk bire giriyorum. Ve kırk yaşında da hayatımın en iyi formunu yakaladım diye bir seri yapıyorum.
Çok güzel. Onun tabii. Ben onu kesin başaracağına inanıyorum. Bir de e, izleyenlere şimdiden haber verelim. İkimiz yirmi dört saatte en fazla ağırlık kaldırma rekorunu deneyeceğiz en önümüzdeki sezonda.
Onu da beraber yapalım mı hocam? İzin verin ama pilav yiyeyim öyle geleyim oraya.
Ona.
<laughs> Tamam mı hocam?
<laughs> Gladyatör gibi besleneceğiz o zaman.
Tamam, beraber bunu yapacağız o zaman.
Güçlü olmamız lazım.
Hocam çok teşekkür ederim. Değer verip bu güzel bilgileri paylaştığınız için sizi görmek çok güzel.
Ben teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Her zaman inşallah bir araya gelir, güzel şeyler yaparız.
Her zaman o güler yüzünüz, misafirperverliğinizin yanında bize yer almak istiyoruz hep beraber arkadaşlarla. Ben de davet için çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Everything that we do exclusive, make sure that it's all inclusive. I was taught make no excuses. As a man, you can't be useless. Man up, cause these people ruthless. Hoes down, these thoughts clueless. Lobster Mac, I'm up at Roof Chris. From my tone, you peep the smoothness. In this world, you get the loot. Then your dreams is gonna be lucid. Fool me one time, shame on you. Second time, you gonna be foolish. All that B S for the birds, it come to me, I'm chucking deuces. I stay loyal to the soil, never out here breaking truces. On this road, it's bumps and bruises. Either you move smart or stupid. Nike's on my feet, yeah, and I got a couple swooshes. We ain't have a choice, really. It was either sports or music. Came up in that nineties gritty. That's why this so therapeutic. And you know the flow like fluid. Leave a water boy ruined. Always under the influence. Catch me fresh up in the newest, but I'm always round the fewest brothers that I call my unit. G with my G's, cause you know them hundreds be the bluest.
Uh, niggas on some coward shit, always talking politics, staying to ourselves, we been proud of our accomplishments. Seen a lot of shit, but that don't mean I had to follow it. We in a different caliber, these niggas just some scavengers. Feeling like King Arthur when he grabbed the sword Excalibur. Always plan ahead, we been looking at the calendar. Designated driver, but I'm sitting in the passenger. Stacking up our bread, we just watch the numbers adding up. I ain't gon' front, we gon' need a fucking ladder, bruh. All that shit don't matter, you could tell them niggas batter up. I need my pockets fat enough. Hit her with that stamina, her ass keep getting fatter, bruh. Pull up in the Maxima, turned up to the maximum. We in here laying tracks again. This here was designed and it wasn't by no accident. Like Dill said on Tenfo, had to switch up the tempo. And we never forcing vibes, cause we keeping it simple.
This be space-time continuum breaking speech. The clock's tick-tocking, quit watching, I'm making heat. Get burned, turned, flip like a snitch. When I spit words, quick I spit the vicious shit. Then I dip swerve, driving to a lane less infested with lames. And I cess burn, and fuck who you saying the best. I'm playing chess learned. Y'all was playing checkers, Papa Sans and my Passat. I was off the fucking rock and nothing changed cause I'm still on one to a fucking million. I'm crazy beyond gone. Most convoluted mind in the world since Sedona Swan. One. Con.